Herkese iyi akşamlar. Bir kez daha herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar bu akşam evrensel şifa eğitiminde, eğitim değil aslında meditasyonda, pardon ben o kadar çok eğitim kullanıyorum ki biliyorsunuz lügatımda. Altın Nefes Şifa Meditasyonu'nda hep beraber olmaya gönül verdik. Altın Nefes Şifa Eğitimi nedir? Çok kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Altın Nefes Şifa Eğitimi Sinan Eviren hocamızın kanallık yoluyla Sinan Eviren hocamıza hatırlatılan bir şifa öğretisi. Nefes artı sayılar, sayı sekansları var bunda, bu öğretide. Nefesle beraber aktive ediyoruz. Yani tek başına sayıları kullanmıyoruz. Ama içerisinde çok güzel yönlendirmeli de bir meditasyon içeren eğitim. Çoğunuz biliyorsunuz. Eğitimin içeriğinden bahsetmek isterken önce meditasyon yapalım isterseniz. Çünkü eğitimin içeriğinde sayılar var. Sayıların hayatımızdaki anlamları, bize ne ifade ettiği, frekansları, sayılara girersek çok uzun sürecek ve bütün gecenizi alırım herhalde. <laughs> Bütün gece herhalde burada sabaha kadar altın nefes yapıyor oluruz. <laughs> O kadar uzun sürmesin. Saatimiz çok geç çünkü biliyorum, farkındayım. Sinan hocamızın Altın Nefes Şifa Eğitimini arkadaşlar şöyle ki kanallık yoluyla Sinan Eviren'e hatırlatılan geometrik ve simgelerle nefesin gücünün birleştirilerek aktive edilen bir şifa tekniği. Çok eskileri aslında Güneş İmparatorluğu olarak anılan Mu uygarlığına kadar geçmişi olan ve sonrasında Atlantis'te devam eden kadim bir öğreti. Sizler de şu an bizimle beraber Altın Nefes'i birçoğunuz deneyimledi aslında. Daha önce de bunun eğitiminde buluşmuştuk. Altın Nefes'in en önemli kısmı aslında evet nefes. Nefes çünkü şifanın özü. Nefes her daim özden gelir, öze döner. Tüm yolculuk zaten özden öze değil mi?
Matematik ise kainatın dili, sayılar ise alfabesi. Bütün sihir sayılarda. Sayılar açar kilidi, sayılarla konuşur tüm kainat, sayılarla şifa olur. Nefes ile birlikte sayılar, harfler, sembollerle kişinin gizli, içinde gizli sihri ve iyileştirici gücü aktive etmektir. Öncelikle bilinç ve bilinç kapılarından geçiyoruz Altın Nefes Şifa eğitiminde. Sonrasında nefesle sayıları nasıl bütünleştiriyoruz, nasıl şifaya döndürüyoruz? Onu eğitimlerde bilgisini veriyoruz. Bunu hep beraber yapıyoruz. Bu arada ben hem Zoom hem bir yandan da Süper 7 TV zorlanabiliyorum arkadaşlar. Ama şöyle öncelikle Zoom'u açacağım. Sizden ricam bu gece sadece rehberimizle tanışacağız. Kendimizi affetme çalışması yapacağız. Çok meditatif bir eğitim. Bunda mümkünse kulaklık kullanmanızı, kulaklıkla dinlemenizi rica edeceğim. Sonrasında zaten sesleri açacağım. Yorumlayacağız da beraber. Kulaklıklarınızı takarsanız, odaklanırsanız sesime hep beraber rehberimizle tanışalım. Şimdi hazırsınızdır umarım. Bir bardak da su içerseniz çok güzel olur. Herkesin suyunu içmesi için birazcık bekleyeyim. Kulaklıklarınızı takın lütfen. Sinan Hocam'ın bir sözü var, çok seviyorum. Önce güneş yaratıldı, sonra güneşin çocukları, dağıldı her biri. Kimi yıldız oldu, kimi can, cana can oldular, bire can oldular.
Neyi affedemedin? Affedemediğin her şey geçmişe aittir. Geçmişi unutamaz, değiştiremezsin de. Geçmişle ilgili yapabileceğin tek şey sende kalan yükünü bırakmaktır. Hayatın her döneminde seni üzen olaylar ve insanlar girer hayatına. Affetmezsen yük olurlar sana. Bu yükler engeldir. Unutma, yaşadığın her olay sana bir ayna, İçindeki bir eksik parçayı gösteren, görmeyi reddettiğin yanını görmen içindir. Yaradan seni bütün görmek ister, eksilttiğin parçaları tamamla ister. Kainatta hiçbir şey eksik değildir, tamdır ve mükemmeldir. Tekamülde hedef işte bu bilince varmaktır. Yaradan seni sana göstererek tamlık bilincine varmanı ister. Belki yalnızlık korkusu, belki değersizlik, belki de bir başka korkunla yüzleşerek kendini eksilttiğin yanlarını bütünlemeni ister. Korkularından özgürleşerek tam olduğunun bilincine varmanı ister. Affedemediğin her şey seninle birlikte yaşamaya devam eder can dost. Affetmediğin sürece hep aynı şeyleri bir döngü halinde yaşar durursun. Affetmek tüm bunlardan özgürleşmektir. Şimdi lütfen kulaklıklarınızı taktıysanız çok rahat bir şekilde oturmanızı istiyorum. Rahat bir şekilde oturun. Rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamdaysanız odaklanın. Şimdi derin bir nefes alın. Bir çiçeği koklar gibi nefesle birlikte usulca gözleriniz kapansın. Nefesinizi verin nazikçe. Hep beraber.
Her şey yolunda. Güvendeyim. Her şey yolunda. Güvendeyim. Kendimden eminim ve güçlüyüm. Lütfen hissedin, hissetmeye çalışın. Bir çiçeği koklar gibi nefesle birlikte usulca gözleriniz kapalı. Nefesinizi tekrardan verirken her şey yolunda, güvendeyim. Kendimden eminim ve güçlüyüm. İç sesinizle tekrarlayın lütfen. Şimdi başınızın en tepesinden rahatlatıcı beyaz bir ışık enerjisinin içeri girdiğini hayal edin. Yukarıdan başlayarak başınızın üstünden, tepeden beyaz bir ışık enerjisinin içeri girdiğini hayal edin. Yukarıdan başlayarak bu ışık enerjisinin yavaşça tüm bedeninize yayıldığını hissedin. Tüm ışık bedeninize yayılıyor. Kaslarınızı gevşetin. Gevşetin kaslarınızı. Önce yüz kaslarınız gevşesin. Sonra boynunuz, enseniz, omuz ve sırt kaslarınız, kollarınız, elleriniz, parmaklarınız, oradan göğüs, bel, karın kaslarınız, kalça kaslarınıza kadar bacaklarınızın, ayaklarınızın ve ayak parmaklarınızın iyice gevşediğini hissedin. Bütün bedeniniz gevşiyor o ışıkla beraber. Şimdi kendinizi uçsuz bucaksız, geniş ve ferah bir alanda görün. Geniş, ferah bir alandasınız. Yemyeşil bir zemin üzerinde yürüyorsunuz. Çimlerin üzerinde. Gökyüzü masmavi. Yürümeye devam edin. Ufukta yeşil ve mavinin kavuştuğu yerde doğan güneşi görün lütfen.
Yürümeye devam edin. Ufukta yeşil ve mavinin kavuştuğu yerde doğan güneşi görün. Güneş tam görünür olduğu andan itibaren kalbiniz ile güneş arasında bir bağ oluşsun. Kalbinizle güneş arasında bir bağ oluşsun. Güneşten gelen ışık enerjisi kalbinizden başlayarak tüm bedeni aydınlatsın ve altın sarısı renge boyasın. Yürümeye devam edin lütfen. Şimdi ufukta güneş ile birlikte büyüyerek size doğru yaklaşan birini göreceksiniz. Beyazlar içinde yaklaşın, yaklaşın ona. Onunla sizin kalbiniz arasındaki akışa şahit olun. O gördüğünüz beyazlar içindeki kişiyle sizin aranızdaki akışa şahit olun. Sonsuz bir huzur kapladı içinizi. Şimdi o çok yakınınızda. Yaklaştı. Yaklaştı. Onunla kucaklaşmanızı istiyorum. Onunla kucaklaşmanızı istiyorum. Sarıldığınız andan itibaren bedeninizdeki muhteşem titreşimi hissedin. Hissedin bedeninizdeki titreşimleri. Adeta o siz oldu, siz o oldunuz. Hissedin birbirinizin kalbi arasındaki titreşimi hissedin. Adeta o siz oldu, siz o oldunuz. Şimdi ona adını sorar mısınız? Adını sorun. O ismi unutmayın, olur mu? O ismi unutmayın lütfen.
Gözlerinizi isterseniz açabilirsiniz. Ya da bu şekilde devam edebiliriz. O ismi unutmayın. İsterseniz, not almak isterseniz bir yere de alabilirsiniz gözlerinizi açıp. Şimdi kendimiz için çok değerli bir şey yapacağız. Hep beraber. Gözlerimiz kapalı, rahat bir şekilde. Güvendesiniz. İç sesinizle tekrarlayabilirsiniz benim söylediklerimi. Her şey yolunda, güvendeyim. Diyafram nefes almanızı istiyorum. Nefesinizi karnınızı şişirecek kadar lütfen çekin. İçinize çekin. Karnınıza kadar nefesinizi çekin. Yavaşça verirken her şey yolunda, güvendeyim. Şimdi sizinle çok güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Beraber. Yanınızdayım. Yanındayım. Yemyeşil bir alanda doğayla baş başa, ormanın içinde. Beni ve kendinizi görür müsünüz? Beni ve kendini gör lütfen. Sadece ikimiz varız. Ve çok güzel patika bir yolda ilerliyoruz. Bulunduğumuz yer muhteşem güzellikte. Çok güzel, muhteşem güzellikte. Her yer yemyeşil. Çok güzel rengarenk ağaçlar ve çiçekler var. Masmavi bir gökyüzü, tatlı bir güneş, bir masal ülkesi gibi. Derin bir nefes alıp verir misin yavaşça? Çek kokuları içine. Çok güzel çiçek kokuları geliyor. Rahatla. Yanındayım. Güvendesin. Her şey yolunda.
Beraberce yürüyoruz. İleride ahşap bir oturak görüyorsun. Küçük bir çocuk oturuyor. 8-9 yaşlarında. Masum gözlerle sana bakıyor. Hadi yaklaş ona. Bakalım tanıyabilecek misin kim olduğunu? Sizsiniz. Sensin o. O senin çocukluğun. Ürkek, masum gözlerle sana bakıyor. Diz çök, göz hizasına gel lütfen. Göz hizasına gel. O minik ellerini tut. Al avuçlarının içine ve ona de ki, seni çok seviyorum. Sıkıca sarıl ona, sıkıca sarıl. Seni çok seviyorum. Ben seni çok üzdüm. Çok ihmal ettim. Çok yalnız bıraktım. Beni affet. Seni çok ama çok seviyorum. Seni kırdığım, üzdüğüm her an için senden özür diliyorum. Ve minnacık kollarıyla sana nasıl da sıkıca sarıldığını hisset lütfen. Kalp atışlarını, heyecanını tüm bedeninde hisset. Sıkıca sarılmaya devam et. Sıkıca sarıl. Bir daha söyle. Ben seni çok üzdüm. Çok ihmal ettim. Üzdüğüm, kırdığım her an için senden özür diliyorum. O minnacık kollarıyla sana sıkı sıkı sarılıyor. Kalp atışlarını hissediyorsun. O sarılmaya devam ederken onu içine çeker misin? İçine çek, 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 çek ve kalbinin en güzel yerine yerleştir onu. Kalbinin en güzel yerine koy. Koydun mu canım dostum? Yanındayım. Her şey yolunda, güvendesin.
Açabilirsiniz gözlerinizi. Kameralarınızı da açabilirsiniz, seslerinizi de açabilirsiniz. Sadece kendimizi affetmeyle bırakacağım çünkü bu akşam. En önemlisi de kendimizi affetmemiz değil mi? En büyük hataları, en büyük bence hatayı kendimize yapıyoruz. Hep kendimizi, hep kendimizi yargılarız. Hep kendimizi eleştiririz, değil mi? Önce kendimizi affedelim. Önce kendimizle barışalım. Gerisi gelir zaten. Sesleriniz açık. Ben de sizin seslerinizi duyabilirim. Söylemek isteyeceğiniz bir şey varsa. Jale Hanımcığım, yanınızdaki anneniz mi bilmiyorum. Öpüyorum ellerinden. <laughs> Hepimizden. Gülbetül Hocam, sesiniz açık. Kendiniz açabilirsiniz. Çok sağ olun. Ne güzel. Rehberinizi görmeniz de çok güzel. Rehberlerinizi görmeniz de. Hayatta herkes rehberimiz olabilir biliyorsunuz. Bu sevmediğimiz, yani barış şeyimizin barışmadığı insanlar bile rehberimiz olabilir. Ama rehberimizi göremeyebiliriz. Hani görenler vardır mutlaka içinizde. Çok güzel bir yolculuk. Çok hep affetme çalışmaları değil mi? Çok değerli bir yolculuk. Ben çok önem veriyorum. Ama altın nefes de çok uzun biliyorsunuz. Hani affetme çalışmalarımız da uzun. Sonrasında sayılar geliyor. Bu gece seanslarında niyetimiz evrensel bütüne katkı olmaktı. Zuhal Hocam'la böyle bir çalışmaya girmiştik. O yüzden çok fazla uzatmıyorum. Tabii ki herkes yarın işe gidecek, işleri olanlar var. Ben tadımlık altın nefes göster söyledim. <laughs> Ama çok heyecanlandım ya ben. Çünkü bir yandan iki kamera birden açık. Hem Süper 7 hem burası falan. Ben kendi kendime çok heyecanlandım. İşin mutfağından çıkacağım artık. <laughs> Arka tarafta hep sizinle beraberiz ama. <laughs> Çok sağ olun. Rehberini gören başka birisi var mı?
Elif Hanım, merhabalar, nasılsınız? Çok iyiyim ben de, çok şükür Allah'a. <laughs> Öyle güzel yol arkadaşlarım olunca böyle iyiyim ben. <laughs> Not aldınız mı ismini? Çok güzel, çok güzel. Altın Nefes'te uzun uzun buluşalım. Yani gerçekten ben biliyorsunuz çok seviyorum Altın Nefes'i ama burada tadımlık, çok da heyecanlandım böyle kanal falan hepsini bir arada görünce. Gülseren Hanımcığım, sesinizi açabilirsiniz. Ben de açık. Kübra'cığım, sen bitirebilirsin orada bir tane. Heh. İyi akşamlar, merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim.